Bu ülkenin topraklarında doğan, gücünü bu ülkeden alan ve çeyrek asırda Türkiye'mizin yüzde yüz yerli lider içecek üreticisi konumuna gelmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Bu ülkenin insanına ve doğasına saygı duyuyor, toplam beş milyon metrekare alana sahip meyve bahçelerimizde üreten Türkiye vizyonumuzla gelecek nesillere daha yaşanılabilir bir gelecek bırakmanın hayaliyle çalışıyoruz. Tüm fabrikalarımızda elektrik ihtiyacımızı güneş panellerinden üretiyor, sürdürülebilirliğe, doğanın korunmasına ve ülke ekonomisine katkıda bulunuyoruz. Tam otomasyon sistemi ve son teknolojinin kullanıldığı fabrikalarımızda uluslararası organizasyon ve standartlara uygun üretim gerçekleştiriyoruz. Adana, Konya, Sakarya ve Bolu'da bulunan beş fabrika, toplam iki yüz seksen bin metrekare üretim alanı ve yıllık üç milyar litre üretim kapasitemizi, öz kaynaklarımız ve kazancımızı yine inovasyon, üretim ve teknoloji yatırımlarına harcayarak büyümeye devam ediyoruz. Kendi markalarımız dışında Türkiye'nin en büyük ulusal zincirleri, yerli ve global markaların içecek üretiminde çözüm ortağı ve ilk tercihi olmaya devam ediyoruz. Teknoloji yatırımlarımız ve kalite standartlarımızla üretim ağımızı ulusalda ve globalde büyütmeye devam ediyoruz. yüz altı ülkeye yıllık elli milyon dolar ihracat ve her yıl iki kat büyüme trendiyle ülke ekonomimize katkıda bulunuyoruz. Ar-Ge yatırımlarımıza devam ediyor, yılda beş bin testle tüketicilerimiz için en iyiyi üretmek için çalışıyoruz. Tüketicilerimizin ve iş ortaklarımızın birinci tercihi, ulusalda ve globalde lider marka olmak için çok çalışmaya, gelişmeye, üretmeye, ülke ekonomimiz için yatırım yapmaya devam ediyoruz. Toprağından son damlasındaki lezzete kadar bu memleketin markaları. Oğuz Holding.